Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, EDDÜRUS LİL MEDARİSİL İBTİDAİYYE 3. kitap ve Ed-Dersur Rabi ve Selâsun. Yani birinci cildin 3. Cüzü diyeceğiz. Yoksa bu iki kitaptan oluşuyor. İki kitap ve birinci kitap kaç cüz? 4 cüz. İkinci kitap da öyle. Biz şu anda birinci kitabın, bakın birinci kitabın üçüncü cüzündeyiz. Üçüncü cüzündeyiz. Kaçıncı dersteyiz? Ders Rabi ve Selâsun, yani 34. dersteyiz. Başlığımız İsmul Cins ve İsmul Alem. Cins isim ve özel isim, değil mi? Peki aşağıda örnekler vermiş. Fers, Cemel, Esed, İnsan, Racül, İmre. Bunların hepsi cins isim. Ama bunlar Muhammed, İsa, Musa, bunlar ise alem, yani özel isimdir. İsmül cins nedir? İsmül cins huvellezi la yahtassu bi vahidin dune ahar min efradi cinsin kel emsiletul ula. Yani diğerleri hariç tek bir cinse has kılınmayan, tek bir şahsa has kılınmayan isimlerdir. Fertlerin hepsi için kullanılır. Ve minhu damair bunlardandır. İsmi işaret, isim mevsul, isim esma istifham, isim esma-ü şart ve hi esma-ü ecnas. Bunlar cins isimlerdir. Li'enneha tusta'melu li kulli vahidin, her biri için kullanılır ve leyset hassa bir ferdi muayyen. Yani bir ferde has değildir. Alem isim ise ve huvellezî yahtasu bi vahidin dune gayrihi. Yani başkasına değil bir kişiye hastır. Min efradi cinsi, o cinsinin fertlerinden. Esmaül eşhas mesela şahıs isimleri, belde isimleri, devlet isimleri, kabile isimleri, deniz isimleri, nehir isimleri, dağ isimleri gibi. Yenkasım ila selâsete aksam, bu üç kısma ayrılır alem isimler. İsm, künye, lakap. Bakın isim 1, künye 2, lakap 3. 3 kısma ayrılır. El ismu vel künye vel lakap. Züheyr, Suat, İlyas, Muhammed, Bağdat, Dimeşk, Lübnan, bunlar nedir? İsim. Peki Ümmü Külsüm, Ebu Zahir, İbn Abbas, Ebu Said, Ümmül Fadıl, bunlar ise nedir? Künye. Bakın künye aşağıda verecek. Zeynül Abidin, El Faruk, El Ahşa, Eş Şenefri, bunlar ise nedir? Lakap. Değil mi? Lakaptır. Peki Harun Reşit, Ebu Hafs Ömer, Ömer Ebu Hafs. Evet, bunlarda da yani lakabın öne geçip geçmemesini incelemiş dördüncü örneklerde. Şimdi izahatta açıklayacak. Evvelu alemin yuda'u lişşahsı, yani bir şahıs için konulan, ev lişşey'i veya bir şey için konulan, temyizen lehu an gayrihi. Onu başkasından ayırmak için konulan o aleme ne denir? İsim denir. Ke emsiletil kısmı evvel. Birinci kısımda olduğu gibi. Mesela Züheyr, Suat, gibi. Vakat yuda'u lehu ilmun ahar ve onun için başka bir ilim değil de alem değil mi? Alemun ahar. Başka bir alem daha konulur. İlaveten ala ismihi, ismine ek olarak. Fe in budiyel alemu thani, mesela bir ebin, ev ümmin, ev ibnin, bunlarla başlıyorsa o ikinci özel isim, bunlar da künyedir. Yani Ebu Ahmet, İbnu Abbas gibi. Ke emsiletil kısmı thani, ikinci örneklerde bakın Ümmü, Ebu, İbni gibi. Onlara da ne deniliyor? Bakın bunlara summiye el künye. Bakın künye deniliyor. Ve in lem yebde bizalik, bununla başlamazsa ve delle ala methin ev zemmin, medhe veya zemme, yani övmeye veya kötülemeye işaret ediyorsa buna da lakap deniliyor. Üçüncü örneklerde olduğu Zeynül Abidin, El Faruk, El Aşa, Eşşene, bunlarda övme var. Ki emsiletül kısmı salis. Fe Zeynül Abidin mesela vel Faruk lakabani lil medih, övmek içindir. Vel Aşa ve Şenefra burada lakabani lil zem, bunlar da kötülemek içindir. Sümme izâ teemmelte emseletel kısmı rabi, sonra dördüncü kısımdaki örnekleri düşündüğün zaman vecette bulursun ennel isme, isim izâ ictema'a ma'al lakabi, lakapla bir araya geldiği zaman tekaddemel ismu, isim öne geçer ve teahharel lakabu vücuben, ve lakap sonra gelir. Mesela burada Harun isimdir, lakabı Raşid'dir. Peki kema tera fi Harun, Harun'da gördüğün gibi. Ama iza içtema'atil künye me'a gayriha, künye eğer işte lakapla bir araya gelirse feyecuzu takdimuha. O zaman takdimi caizdir. Kema tera fi Ebu Hafs. Burada bakın Ebu ile başlayan kelimeler neydi? Künye idi. Bu öne geçebiliyor. Ve Ömer. Çünkü Ömer de burada nedir? Lakaptır. Ve yecuzu tehiruha, sonra da gelmesi de caizdir. Kema tera fi Ömer Ebu Hafs'ta olduğu gibi. Kavaid'de ne diyecek? El alemul isim ma vudi'a li ta'yinil müsemma evvelen kel kısmül evvel. Öncelikle yani ilk başta isimlendirilen şeyi özel kılmak, belirlemek için kullanılan isimdir. Vel alemül künye ma kâne musaddaran bi ebin ev ümmin, başında ebi olan, ümmi olan kelimelerdir, künyeler. Vel alemul lakab, lakap ise ma eş'ara bi methin ev zemmin, yani övgü hissettiren veya kötüleme hissettiren kelimelerdir. Ve izâ ictema'el ismu ve lakab, isim ve lakap bir araya gelirse yukaddemul ismu, isim öne alınır ve yuahharul lakab, lakap sonra gelir. Ve la tertibe beynel künye ve gayriha, ama künye ve lakapta böyle bir sıralama yoktur. Beyin ismel cins ve ismel alem mimma yeti, şunlardan cins isim ve alem isimleri beyan et diyor. Mesela Şecere nedir? Cins isimdir. Dar cins isimdir. Ali alemdir. Değil mi? Alemdir. İlyas alemdir. Davun cins isimdir. Hüve cins isimdir. Ellezi cinstir. Ebu Bekir. Ebu bunlar neydi? Künye. Değil mi? Künye yani özel isimdir. Hadramevt bu da alemdir. Özel isim. Ebu Osman bu da künyedir. Ömer, Amr İbni burada Amr isimdir. Alem özel isimdir. Ve İbn Bahır el-Cahiz burada ise Amr İbn Bahır el-Cahiz burası ne oldu? Künye oldu. Burası lakap oldu. Dimeşk alemdir. Hadihi cinstir. Elleti cinstir. Suat alemdir. Leyla alemdir. Dicle alemdir. El Haris cinstir. Süleyman alemdir. Deva cinstir. Nil alemdir. El Ürdün alemdir. Gatafan alemdir. Muhammed Emin alemdir. Yine Abdullah el-Me'mun burası alem özel alem isimdir. El-Me'mun onun lakabıdır. Ebul Fadl künyedir. Ümmü Habibe künyedir. Abdülhalik özel isim alemdir. Ebul Abbas bu nedir? Yine künyedir. Mekke alem özel isimdir. El-Hati'e bu şair meşhur bilhicib. Bu da aslu manal hati er-raculul demimul heyye. Bu da onun lakabıdır. Abdullah Es-Sifah yine burası alemdir. Burası lakabıdır. Ebu Cafer burası künyedir. Burası bakın El-Mansur demiş. Burası da isimdir, alemdir. Halep alemdir dedik. Evet, burada kaldık. Gelecek bölümde diğer konuyla inşallah devam edeceğiz. Yani burada özel ismin üç kısmı önemli. Yani işte isim, künye ve lakap. İsim başa geliyor, künye sonra geliyor. İsim ve künye ve lakap yan yana geldiğinde ise fark etmiyor. Lakap da öne gelebilir, künye de öne gelebilir. Künye, ümmü ve ebu ile başlayan kelimeler künyedir. Övme ve kötüleme anlatan sıfatlar bunlar da lakaptır dedi. Burada kaldık. Devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.